Bende hiçbir işe yaramaz.
Biliyor musun, ben gülünce gamzem çıkar bak. Ve bu gamzeyle birini öldürebilirim. <laughs> Yani sen de bir şeyleri hatırlıyorsun Bayhan. Kabul etmek istemedin. Ama sana kabul ettirdim. Huu, yaşasın. <laughs> Bunda bu kadar sevinecek ne var Zoya? Ya Bayhan her şeyi hatırlıyorsa? Evet, ben ona kabul ettirdim. Vay canına. <laughs>
Raziye Sıddıki'yi mağlup etmenin bir yolunu buldum. Asaf Ahmet Han. Benim için Raziye'yi sen dize getireceksin. Çünkü seninle evleneceğim. Zenginliğini ve konumunu kullanarak bütün dünyaya kim olduğumu göstereceğim.
Hümeyra.
Bu ne?
Ben düşünüyordum da şey, yani düşünüyordum ki...
Önce ne söyleyeceğini bir düşün lütfen. Ayhan, elbisemi bırakır mısın? Kızıyorum ama bak lütfen bırak. Bırak diyorum.
Özür dilerim. Üzgünüm Hümeyra. Sana o şekilde bağırmamalıydım, biliyorum. Sen bana gerçekten arkadaş olarak yardım etmek istedin. Ama ben...
Ayan, neden bu kadar üzülüyorsun? Artık babam da eve döndü. Ne oldu böyle? Bana söyleyebilirsin.
Bir şey yok öyle işte ama...
Ama ne? Ayan, bugünlerde senin için korkuyorum. Aklından neler geçiyor hiç bilmiyorum. Anlayamıyorum. Her an patlamaya hazır gibisin.
Bak Hümeyra, ben sadece sana bağırdığım için özür dilemek istedim. Hepsi bu.
Ayhan neden bu kadar gergin? Bir türlü anlayamıyorum. Allah, keşke sorununu çözebilseydim.
Bayan Faruki,
Allah'ım ya, telefonun sorunu ne? Bu noktada bir şey söylemek istiyorum. Kim çaldı kalbimi? Kimdir o kişi? Neden beni aradı majesteleri? Biliyorum. Çiftlik evinde olanları hatırlamıyormuş gibi yaptığı zaman aptalca göründüğünü anladı tabii. Şimdi de bir şey hatırladığını kabul etmek istiyor bence. Aferin ona. Alo?
sen neredesin? Benimle müsaitsen oturma odasında buluşur musun?
Biliyorum. Her şeyi biliyorum Bayhan, geliyorum.
Biliyor musun?
Evet biliyorum ve geliyorum, tamam mı?
Bayan Faruki ona küpesini vermek istediğimi nereden biliyor? Ne oldu Tanu?
Bir şey yok Jamie. İyiyim ben. İnan bir şey yok.
Bir şey olmuş. Söyler misin?
<laughs> Jamie, her şey bitti. Her şey mahvoldu Jamie.
Tanu ne bitti? Mahvolan ne?
Kapur'daki evim ve atölyem. Hepsi yangında kül olmuş gitmiş. Artık elimde bir şey kalmadı Jamie. <laughs>
Peki bu nasıl olmuş?
Bilmiyorum. Köyden biri aradı. Evim ve her şeyim gitmiş. <laughs>
Tanu sabırlı ol. Ben yanındayım. Her şey düzelecek.
Jamie.
Damatcığım, annenle babanla konuştun mu? Düşündüm de Nikat'ın düğünüyle beraber seninle Hümeyra'nın düğününü de yapsak çok güzel olur.
Acelen ne senin, söylesene.
Ne sandın? Sen erteleyip duracaksın ve ben de susacak mıyım? Sevgili damadım, senin gibi bir damadı zaten güç bela buldum. Kolay kolay bırakır mıyım?
Sana söz verdim ya, daha ne?
Senin sözünün bir değeri var mı Ayan? Bana zeka oyunu yapmaya çalışma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.